Kimchi yapmak ya da denemek istiyorsunuz, malzemeleri de bulunmuyor diyorsanız ev şartlarında erişilebilir malzemelerle mükemmel bir kimchi tarifi veriyorum. Lahanaları kök kısmından kesip dörde bölüyor, elimizle nazikçe ayırıyoruz. Suda yıkadıktan sonra ıslakken yaprakların aralarına tuzu yedirip bir kapta kenara alıyoruz. Yarım saatte bir tuzlu suyun her yere eşit gelmesi için lahanaları ters düz yapıyoruz. Bu sırada sos için su ve şekeri ocağa alıp kaynatıyoruz, ardından kenara alıyoruz. Havuç ve taze soğanı doğruyoruz, zencefil, sarımsak ve soğanı ise püre haline getiriyoruz. Tüm sos malzemelerini bir kapta birleştiriyoruz. Elastik kıvama gelen lahanaları fazla tuzundan arındırmak için yıkıyoruz ve hazırladığımız sosu her yaprağa yedirecek şekilde iyice sürüyoruz. Sonrasında bir kaba turşu yapar gibi sıkıca yerleştiriyoruz. Buzdolabına kaldırın ve mükemmel kıvam için bir hafta sabredin. Ben genelde pilav yanında tercih ediyorum. Siz ise dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Beni takipte kalmayı unutmayın.